Dostlar, Saimbeyli'deyiz. Sumak budama faaliyetleri devam ediyor. Sumak buduyoruz. Gördüğünüz gibi sumağın tek bir zararlısı var. Bu sert böcek. Gördüğünüz gibi siyah, çok sert bir böcek. Bak gözleri yiyor, tomurmuş. <clears throat> Suçüstü yakaladık. Gördüğünüz gibi. Yiyor. Bu gözleri, tomurcukları yiyor. Aşı yaptığımız zaman aşı bandının içindeki gözü yiyor. Aşı bandının kauçuğunun kokusu bunu cezbediyor. Bir de ölü numarası yapıyor bak. Hiç kıpırdamaz. Gördüğünüz zaman, bizi gördüğü zaman hiç kıpırdamaz. Böyle bak gözleri yiyor bak. Suçüstü yakaladık. Evet. Saimbeyli'den herkese selamlar, sevgiler. Mutlu günler, mutlu yarınlar. Evet çiftçi dostlar. Evet. Sumak budama faaliyetlerimiz devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi sumağın zararlısı var mı diye Türkiye'de her yerden arıyorlar. Naci Ak, Saimbeyli sumak uzmanı. Gördüğünüz gibi suçüstü yakaladık. Evet. Siyah böcek hamam böceğine benziyor. Gördüğünüz gibi kabuğunu kemiriyor. Aşıların gözlerini yiyor. Evet. Sumak olacak gözleri yiyor bu. Şu anda yakaladık suçüstü. Gördüğünüz gibi bu kalemlerin de üst taraflarını yemiş. Bak kabukları yiyor bak. Gördüğünüz gibi burayı da soymuş. Böyle kabuğunu yiyor gözlerinin kendi. Suçüstü yakaladık. Hemen ölü numarası yapar. Hemen kendine kasıyor. Kilitlemeye alıyor. Kasko yapıyor. Ölü numarası yapıyor. Kolay kolay ölmüyor. Hamam böceğine benziyor. Siyah bir böcek. Bunun Latince ismi var ama. Evet. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Evet çiftçi dostlar, Saimbeyli'deyiz. Sumak budama faaliyetleri devam ediyor. Dişi sumakları buduyoruz. Evet. Suçüstü yakaladım şimdi. Evet, sumağın zararlısı var mı diye herkes soruyor. Evet. Tüm çiftçilere, tüm Türkiye'ye. Evet, gördüğünüz gibi bu sert bir böcek. Kafası beyaz, siyah beyaz. Sert hamam böceğine benzer. Çok sert. Şimdi ölü numarası yapıyor. Suçüstü yakaladık. Bak yanında gördüğünüz gibi buraları yaralamış. Kabuklarını yoluyor. Aşı vurduğunuz zaman aşının gözünü yiyor. Evet, suçüstü yakaladık. Sumağın üzerinde gördüğünüz gibi böyle gövdeleri yaralıyor. Kabuğunu kemiriyor. Sumağın gözlerini yiyor. Evet, ağacı bile kurutabiliyor. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Evet, sumak severler, Saimbeyli'deyiz, bahçemizdeyiz. Evet, gördüğünüz gibi yine o sert böcek, sumağın zararlısı. Türkiye'nin her yerinden beni arıyorlar. Sumağın zararlısı var mı? İlaç sıkılır mı? Sadece bir tane zararlısı var, bu. Sert böcek. Bak gördüğünüz gibi gövdelerini, her yerini yaralamış. Böyle kabuğunu yiyor. Böyle gözleri yiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi kalemlerin uçlarını, gözlerini yiyor. Aşı vurduğunuz zaman o gözleri yiyor. Sert bir böcek. Kafası gri, benekli. Bunun bir ismi var ama şu anda çıkaramadık. Angus mu neydi? Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bir tane zararlısı var. Bugün 8 tane yakaladım böyle. Gözler açmaya yakın. Yaprak açtıktan sonra da sadece kabuğunu soyuyor. Şimdi gözlerini yiyor, kabuğunu yiyor. Evet, sert bir böcek. Şu anda ölü numarası yapıyor. Sizi gördüğü zaman hemen saklanır. Kendini kasar. Kaçar böyle. Hiç kıpırdamaz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu zararlı, tek bir zararlı var bu.